Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither.io oynayacağız. Slither.io çok güzel bir oyun. Yani ben her oyuna güzel diyorum. Her oyuna da çekiyorum. Yalan yok. Güzel bir oyun gerçekten. Yani oyuna ne diyebiliriz ki? Yani yılan var. Eğer bu yılan bir yılanın önüne geçerse o yılan onun vücudunun olur ya şöyle bir yerine değerse yanıyor, toz oluyor. Ben de yani başka bir yılanda hop gidiyor onu yiyor. Daha da büyüyor. Birinci oluyor. Yani şu anki hedefimiz birinci olmak. İnşallah birinci olurum ki <laughs> ben her zaman birinci. Her zaman en iyisi olmak iyidir. Biliyorum yine bir uzun süre oldu videolar çekmeyeli. Sizi anlıyorum. Doğru diyorsunuz ama işte bizim de problemlerimiz olabiliyor sonuçta. Kendi insanın da özel alanları oluyor ya. Bizimki de 12 gibi bir şey diyelim. Yeni saçım da mükemmel oldu. Videolarda artık böyle durup ya da daha değişik saç stilleri yapmaya çalışacağım. Saç uzun. İstediğimizi deneriz. İster bağlarız, ister ayırırız, istersek de böyle karizmatik, yakışıklı bir şekilde olmaya çalışırız. İyi yorum yapanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Kötü yorum yapanlara diyorum. Anladınız siz. Gerisini bence uzatmaya gerek yok. Güzel bir oyun, eğlenceli. Öneriyor muyum? Öneriyorum. Oynayacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, şimdi adımıza da seksi adam yaptık ve şimdi birinci olma yoluna doğru giden ilk adam ben olacağım, evet. Ohohoho.
İlk dakikadan gol atıyoruz. Evet, muhteşem bir şey. Evet. Birinci ben oğlum. O birinciliği alacağım sizden. Ne haber canlarım benim? Evet, yürü yürü, bunu al. Dayıcım seni aldım ben. Hop. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Al şunu, al şunu, al şunu. Al şunu, al. Şunu al. Anı alma. Şunu al. Al şunu. Şunu. Bak şimdi büyük bir trenin önüne atlıyoruz. Hani araba kazalarında şov yaparlar ya. Pat diye önüne atlıyorsun. Adam tak sana çarpınca hop suçlu olan o oluyor. Anladın mı? O yüzden de yemeğini bize vermek gerekiyor. Yani parasını veriyor gibi. Bir ceza yazılıyor gibi düşünürsek mantıklı olur. Daha çok akıllara yatar. Ta Allah cezanı versin. Bu arada hikaye anlatmak da çok hoşuma gidiyor. Seksi adamı da daha az önce buldum. <laughs> Düşündüm düşündüm. Ne olsun dedim. Seksi adam neden olmasın dedim. Seksi adam oldu. Allah canını almaya. Oyuna odaklanıyoruz. Evet. Hazır mısınız? Evet. Yürü. Yürü. Güzel. Birinci olacağız oğlum. Birinciliği alacağım. Birinciliğim hiç yok. Ne bileyim. <clears throat> Yani bir tecrübe de kazanmadık. O yüzden ilk oyunu kendi duygularımla, isteğe bağlı yapıyorum canım. Ben önüne atlamayacağım. Tamam. Atlamayacağım, atlamayacağım. Gel buraya artık. Woohoo. <clears throat> Tamam budur, başlıyoruz. Önüne atlamayacağım dedim ama yaptım. Evet, gel, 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 gel. Baba ye, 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 baba ye. Orman çocuğu seni, yapmıyoruz şunları. Kimsenin malına göz dikmeyeceğiz. Evet. Kimsenin malına ne yapmıyormuşuz? Göz dikmiyormuşuz. Değil mi canım benim? Oho, ulan ne kolay oldu la benim için. Var ya. Bunu bir de brutal videosunu çekmiştim. Dayı mükemmel bir şey bu. Aşırı zevk veriyor oyun. Yani inşallah daha güzel seriler gelir. Daha güzel oyunlar. Daha güzel zevkler. Allah belanı versin oğlum. Evet. Hazır mıyız? Seksi adam. Sana güveniyorum bebeğim. Sen seksisin. Hadi hadi hadi. Hop. İlk dakikadan vurdu golü. İlk dakikadan da yandı. <clears throat> Hadi bakalım. Bismillah.
Hop. Bak hız benim adım, hız benim adım. Kimmiş hızlı benim. Flash kim oğlum? Hey. Flash'tan önce ben hızlıydım. Adama şimşek çarpmış, çarpılmamış. Nasıl bir saçmalıktır zaten. Anlamadım da onu. Kalktım bir de baştan izlemedim dizi. 9 sezon ne ya? 6. sezondan sonra bıraktım. Yani 7. sezonun 4. bölümüne kadar izledim. Sonra bıraktım. Spoiler vereyim mi? Ha, vereyim vereyim. Kıza kıza. Hop. Dayıcım sen ölmüştün zaten. Sadece ölüler görür. Ne şanssız bir adamsın ya. Evet. Şimdi mükemmel bir şekilde bak, hızlanırken illa birinin önüne atlayacaksın ki daha çok hızlanasın. Eğer daha çok çalışırsan daha çok para kazanırsın. Daha da çok kazanma şansın olur. Benim gibi salaklık etmeyeceğim. Ben örnek almaya arkadaş. Bak hoppa gidiyoruz. Yani o huylarını insanın örnek almayı benimkini alabilirsiniz. Ben iyi bir adamım dostum. Pat. İyi bir adam değilmişim. Evet, hazırsan gidiyoruz. Evet evet bas. 16, 3, 5, 2. Dayı niye önüme atlıyorsun sen benim? Salak ya, bana çarptı gitti. Dur bak şimdi, bak bak bak, geliyorum geliyorum. Pihu. Dayıcım yapma. Senin yüzünden ben çarptım ya. İşte kazalar zaten bu yüzden oluyor. Hızını kontrol edemiyor. Şak gitti. Adam yedi yuttu ya. San derler ya, yerim sıçmam. O hesaba döndü yemin ediyorum. Lüp diye yuttu. Hop bak nasıl hızlı gidiyor bak. Ya ben çarpıyorum, o niye çarpmıyor ya? Bana çarpması lazımdı. Ki ben de yiyebileyim onu. Löp löp edecektim. Of. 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 Aman iki de yedi. Her işte bir hayır vardır bebeğim. Hoppala. Hoppala. Evet. Şimdi o kırmızı yeganeyi yiyeceğiz. <laughs> Senin yıldızını çürüteceğim. <laughs> Kapkara edeceğim senin yıldızını. <laughs> Evet. <clears throat> Devam ediyorduk zaten, ona bakmıyoruz ki canım benim. Ne işimiz var onunla bizim, değil mi? Hı. Hop şunu yut. Bunu ye. Şunu atla hop.
Yan lan artık. Hoppa. Yanmıyor kardeşim, ben kendimi de yandıramam öyle. Tamam devam. Tamam. Tamam bak kendi kendine çarpıyor. Ben elledim mi? Ben elledim mi? Ben ellemedim. Evet. Evet geliyoruz. Geliyoruz. Evet. Pat. <laughs> Evet gidiyoruz. Evet dostum yine çoğaldık. Bu sefer birinci olacağım. Evet. Birinciyim. Birinciyim. En iyi benim. <clears throat> Duygularım darma dağıl, anlayamazsın. Seni yine <clears throat> saydığımı bulamazsın. Duygularım. Şarkıyı bilmiyorum, salladım sadece. <clears throat> Gönder gelsin. İnsan en iyiyim diyerek yanamaz arkadaş. Neyse devam et. Evet. Seni yiyeceğim. Sonra hepsini yiyeceğim. Sonra hepsini yiyeceğim. <laughs> Sonra seni yiyeceğim. En büyüğünü yiyeceğim ki en büyük listeye gireceğim lan. Ben ne şomazlıyım ya. Arkadaş saçımı taradım. Görüyorsun. 2 sayfa. Koskoca 2 sayfa. Kitabımı okudum. Yani bu adamdan hepsi. Ya bu adamdan hepsi. Daha ben ne yapayım, ne yapayım size? Daha ben ne yapabilirim? Daha videoya başlamadan dedim güzel bir banyomuzu yapalım. Tertemiz olalım. Bak doğruymuş. Nasıl geldi göreyim size. Ama gerçekten bu oyun kumar gibi bir şey ya bak. Tamam yani kumar gibi değil ama şimdi bir mantıklı düşünün bak. Geliyorsun. Bunu yeniyorsun. Löp yapıyorsun. Bir baktın yandın. Ne olur o zaman? Ay sokayım ya. Bilerek yapmadım. Bilerek yapmış olabilirim. Evet bilerek yapmışım. Kesinlikle bilerek yapmışımdır.
Bak şimdi hop. Yani düşünün yandı. E bu şans mıdır şimdi? Adamı etrafını sardın. Yedin yiyeceksin. Hop adam bir anda tüp. Hepsini yedi hop birinci. İyi. Bu kumar değil de nedir? Tüh, Allah cezanı vermesin. Tamam hadi hadi devam et devam et devam et. Evet. Bir gün yine bir adam çok kusurlu olmak istiyormuş. Yani kusurlu olmak istiyormuş diyorum ya. Kusursuz olmak istiyormuş. <laughs> Ama bilmiyor ki kusursuz insan yoktur. Ne yapayım ya, işi kurguya bırakmak olmuyor. Bak şimdi bunun üzerine atlayacağım. Hiç beklemiyordum dayı, biliyor musun? Hadi. Hadi yaparsın sen. Sen mükemmelsin. Sen en iyisin Salih. Hadi 1330 yaptın hadi. Hadi evladım. Hadi bebişim canım. Allah belanı versin lan seni. Senin ben soyunu sopunu. Hadi. Hop bunu yedin tamam. O 1330'a ulaştık mı yine eski halimize almışız. Ana. Dayı oğlu sen ben az önce yedim bir daha mı öldün? Ne yaptın sen böyle ya? Hop lüp lüp lüp. Doyduk artık, daha ne yiyeceğim? Oo. Doymamışık. Löp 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 löp. Bak ne dedik? 1330 diyordum. 1570 verdi. Ben istedim bir göz, Allah verdi iki göz. Üç göz de isteme artık. Uzaylı mısın sen? <laughs> Vallahi billahi ya. Uzaylı mısın sen arkadaşım? Hop. Duygularım darmadağın. Dayı şu minikler var ya. Beni bitiriyor bak. Oğlum bak senin soyunu çürütürüm. Hı, adam ol. Adam ol. Hadi Salim canım bebeşim benim canım. Sen birinci olacak adamsın. Ya şu küçüklere bana vermeyin ya. Uf, sen gel. Gel sen. Uf. Uf, yemedik gitti şunu da. Ya sikeceğim ama ya. Uf. Hadi. Evet.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz, başlıyoruz canım. Bu sefer isteyerek yapıyorum. Hadi bakalım. Evet. Bu sefer küçük küçük yiyeceğim. Oo. Nereye gidiyorsun sen? Hayır hayır yapma. Hayır. Seni pislik, seni pislik adam. Pislik adam, pislik adam. Pisliksin sen. Pisliksin. Pisliksin sen. Şerefsiz adam. İt. Hadi bakalım. Yiyeceğim oğlum seni. Hadi bakalım onu da yiyelim. Geliyor geliyor geliyor. Ben geliyorum iyi dostlar. Dostlar. <laughs> Yüreğim sızlar mı sızlamaz mı bilmiyorum ama galiba sızlıyor. <laughs> Evet geliyoruz. Oy. Oy. Ulan ben yedim, adam beni sikti. Daha ben ne yapayım? Hadi bakalım. Geliyoruz bebeğim. Sendeyiz. Hoppa. Kimseye yemeğini yedirmeyeceksin. Aç kurt yediğiyle belli olur. Güzel bir atasözüymüş. Kim buldu bunu? Aferin, böyle devam. <laughs> Senin ben soyunu diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Desem çünkü kötü olur burada. Geliyorum baby. Yeniden doğuş. Hadi bakalım. Bak burada rekor 26.000. Zaten birincilik amaç. Yani burada amaç insanların birinciliğimi görmesi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Birinci olacaksın sen. Sen en iyisisin. Mükemmelsin sen. Kendi kendime motivasyon veriyorum. Evet. Evet, sıkıştırıyoruz. Sonra da tamam, bir şey yok. Önce sıkıştırıyoruz, sonra da adam öldü ya. Sıkıştırdık, hemen öldü. Arkadaş kalbi dayanmadı. Olur olur böyle şeyler. Ya bu ne ya? Geliyorsun, evet. Evet. En iyisi sensin. Senin ben soyunu s**erim. Beni deli ettirme oğlum. Deli ettirme. Tamam. Hop. Tamam. Evet. Hoppa. Sen bir yersin, ben 5 yerim canım. Gelmiyor mu oğlum bu yaparsa? 2 mi yiyecektim? 5 yiyeceğim tabii. Ne bekliyorsun deli adam? Deli adam.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, tamam, biliyoruz seni. Seksi adam güzel ama. Evet. Geliyoruz, geliyoruz. Evet. Evet. Lan yarrak kafalı seni. Sen niye bunu oynuyorsun lan? Oğlum senin soyunu. Hadi, hadi. Hadi. Gidiyorsun. Evet. Güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel oğlum. Hadi bebeğim. Yaparsa sen yaparsın hadi. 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 O anı görsünler hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. En iyisi sensin oğlum. En iyi sensin. Sen yaparsın bunu. Hadi bakalım. Geliyor, o geliyor. O geliyor. Oho, bunu yesem. Bunu yesem bitti. Bunu yesem bitti. Bebeğim gel. Gel canım. Gel bebişim. Sen mükemmelsin. Önüne atlamayacağım. Hayır, önüne atlamayacağım. Sakın öyle düşünme. Önüne atlamayacağım. Kesinlikle atlamıyorum. Hayır, ben öyle bir insan mıyım? Lütfen. Şerefinle. Hasretinde. Gidiyor mu? Hasiyetinle. Düzgün bir şekilde bunu yaparsan ne olur? Tabii ki de en iyi şekilde bunu yenersin. Evet. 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 Listeye bile giremedik. Evet. Evet, o benim. Evet. Listeye bile giremedik. Listeye giremedik dostum. Evet. Evet. Nedense listeye bile giremiyoruz. Soktuğumun oyunu herkes oynayıp birinci oluyor. Ben hala birinci olamadım. Soktuğumun oyunda. <clears throat> Seni soktuk oyun. Seni şerefsiz oyun. Bu oyunu kim yaptı lan? İsim verin bana. Oğlum isim verin, böyle oyun mu olur ya? Of of oğlum, dokunduğumu yiyor mu, nasıl iştir? Bak övesim geldi. Yapma şunu. Ulan az önce övdüm lan seni. Ay telefon fırladı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, tamam, sıkıntı yok. Böyle vurunca da bakalım. Ha, görmemiş. Tamam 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 tamam. Son kez bir oyunumuzu dağıtalım, evet. Evet, bakalım. Belki bu sefer iyi bir farkla. Evet. Evet, yapabilirsin. Sen en iyisin. Hadi oğlum.
Of. Tamam. Oyunumuz bu kadardı. Gerçekten sinir krizi geçirdim.